Japonların yaptığı western yapımlarında adı konulmamış bir tuhaflık, bir tarz bulunmakta. Bu tuhaflıklar video içerisinde yaptığım araştırmada karşılaştığım Sukiyaki Western'den tutun Trigun gibi animelere kadar uzanabiliyor. Burada klasik bildiğimiz spagetti western yapımlarından daha farklı bir estetik ortaya koyup temelinde aynı temalarda işlere imza atıyorlar. Ve açıkçası bu videoda da bu yapımları birazcık irdelemek istiyorum. Japonların yaptığı western işlerin nasıl olduğunu, neden farklı olduğunu anlattığım bu video içerisinde bu türe bir isim de koyacağım. O zaman siz video beğenirken ben de anlatmaya geçiyorum. Öncelikle bu demiş olduğum şeyin nadir bir fenomen olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Fakat Japonya, Amerikan kültüründen oldukça fazla etkilenmiş bir ülkedir. Beyzbolun bir Amerika'da bir de Japonya'da popüler olduğunu düşünecek olursanız ne kadar yakın zaman içerisinde Amerika'nın nüfuz ettiğini de anlayabilirsiniz. Fakat bu video Amerika ile Japonya'nın ilişkilerinin tuhaflığını anlatmak üzere oluşturulmadı. Sadece kovboylarla yapacağım paralelliklerin boş olmadığını söylemek için araya bunu sıkıştırmak istedim. Ayrıca kovboyları seviyorum. O yüzden konuşmaya sebebim olması gerekiyordu. Her neyse, öncelikle isterseniz Japon medyalarındaki western'e göz kırpan işlere birazcık bakış atalım. En büyüğüyle başlayacak olursak eğer Cowboy Bebop. Cowboy Bebop 2071 yılında uzayda karakterlerimizin hayatta kalabilmek için ödül avcılığı yaptığı bir yapımdır. Silahlı kapışmalar, insanların başlarına ödüller konması ve genel batı odaklı anlatımıyla Cowboy Bebop pek çok anime sevmeyen kişilerin dahi izlerken rahatsızlık çekmeyeceği batı odaklı bir yapım olaraktan karşımıza çıkıyor. Klasik bir batı anlatısı fakat Japonların elinden çıkmış. Yakın zamanda animesi gelecek olan JoJo'nun 7. kısmı Steel Ball Run'da ise hikaye 1890 yılında Amerika çapında gerçekleşecek bir yarış etrafında şekillenir. Yarış boyunca JoJo'nun tuhaf yapısından da bileceğiniz üzere abartılı ve garip olaylara karakterlerimiz tanıklık ederler. Bunların arasında pek çok doğaüstü güçlerle düellolar da vardır. İşin içerisinde standlar olmadığında bile bizim gerçekliğimizden oldukça kopuk bir yapım var. Fakat eğlenceli bir western tasviri olduğunu kesinlikle Steel Ball Run'da görebiliriz. Bir diğer devam animesi gelecek olan Trigun'da ise İnsan Tayfun diye geçen başına 60 milyar dolar ödül konmuş olan Vash'in hikayesini izleriz. Vash gittiği her yere bela getiren, savaşmaktan özellikle kaçınan barış ve iyilik yanlısı birisidir. En azından öyle olmaya çalışır. Fakat savaşmanın mutlak olduğu konumda da düelloyu sonuna kadar ciddiye alan bir karakterdir. Trigun dünyasında klasik spagetti western yapımlarında göremeyeceğimiz tuhaf deneyleri, plantları görürüz. Bu plantlar 90'lardaki dünya ölüyor, doğaya sahip çıkmalıyız trendinin bir sonucu olaraktan dünyanın bu araçlarla beraber konuşabildiği bilinçli yarı organik enerji kaynakları olaraktan karşımıza çıkıyor. Ne kadar Studio Orange'in yaptığı yeni Trigun ne mangayı ne de orijinal animeyi takip etmediği için onunla alakalı pek bir şey söyleyemeyecek olsam da Trigun bir şekilde kendisine özel bir çizgi oluşturaraktan bu spagetti western'i Japonların elinden farklı bir şekilde uyarlayabiliyor. Videoyu yapmaya karar verdiğimde karşılaştığım ve izleyip beğendiğim Sukiyaki Western Django ise, umarım böyle söyleniyordur, 12. yüzyılda yaşanan Genpei Savaşı'nın kovboy yorumu olaraktan Heike kırmızılarla Genji beyazlar arasında gerçekleşmektedir. Hem kendi geçmişlerine hem de Amerika'nın kolonize edilmesine işaret eden Django tam anlamıyla Japonların western melezi olaraktan karşımıza çıkıyor. Kendi anlatılarını yeniden yorumluyorlar. Buna da ikili bir anlam katmaya çalışıyorlar. Klasik gizemli silahşör tiplemesi, onur, intikam gibi temaların üzerine gitmesiyle Japonların western'i nasıl olurdu sorusunun cevabı olaraktan karşımıza çıkıyor. Ayrıca filmde niye Tarantino var hala daha bilebilmiş değilim. Orada bulunuyor işte. Bu listedeki en klasik western yapımı olan Green Blood'sa pek üzerine konuşmaya gerek duymayacağım bir şey olduğunu söyleyebilirim. Mangasını okumuş biri olaraktan western anlatısını mangaya taşımışlar. Fakat özetleyecek olursak Amerikan İç Savaşı'nın sonrasında Five Points isimli bir gecekondu mahallesinde geçmektedir hikayemiz. Brad Burns, klasik westernlerdeki yalnız silahşör temasının romantizminden çok acımasız kaderin yükünü göstermeye odaklanmış bir karakterdir. Bir çeşit samurayın silahlanması gibi bile söyleyebilirim. Green Blood'ın geçtiği yer olan New York'un Five Point mahallesi sanayileşen, çürümüş metalik bir yerdir. Seriye ismini veren yeşilin geldiği yerse bu doğanın kaybolması ve para için dökülen kandan gelmektedir. Ayakları çok daha günümüz gerçekliğine basan fakat bu gerçeklik içerisinde bile erdemlerini daha çok Japon bir yerden okuyan bir yapım olaraktan karşımıza çıkar Green Blood. Ki genel olaraktan kendi izleyip gördüğüm Japon yapımı western işlerinde de bu durum oldukça geçerli. Japonlar kendi yaptıkları western yapımlarında özellikle samurayların ruhani ve ahlaki özelliklerini kovboylara ekliyorlar. Yaptıklarının yükünü doğaya, çevreye ve insana önem vererek gösteriyorlar. Nihayetinde düşmanlarının başında ödül olup onları öldürüyor olsalar da bunu yaptıktan sonra vicdanlarıyla da yüzleşiyorlar. Bunu tamamıyla Japonların yaptığı bir şey olduğunu iddia etmiyorum. Fakat kendi yapımlarında buna özellikle çok daha fazla ağırlık veriyorlar. İzlemediğim veya oynamadığım için yorum yapmadığım fakat internette gördüğüm örneklerse bunları destekler nitelikte. Outlaw Star, Cowboy Bebop'un fantastik elementlerle buluştuğu, Wild Arms anime karakter arketipleriyle western'i birleştiren bir RPG oyunu olmayı, Gungrave günahlarının yükünü üzerinde taşıyan yalnız silahşörü gösteriyor. Ki dipnot, ben bu günahlarını sırtlanan karakterleri çok seviyorum. Bunun silaha dönüşmesini daha da çok seviyorum. Nicholas D. Wolfwood bunun en iyi örneği. Dipnot bu kadardı. Bu yapımların hepsinde Japonların kendilerinden bir şey kattığını ve o bir şeylerin de ahlaki ikilemlerin üstüne fantastik elementler eklemek olduğunu görebiliriz. Japonların western anlatısında gerçekliğe sadık kalmak o kadar da önemli değil. Tema yeterince iyi işlendiği takdirde bunu diğerlerinden farklı kılacak özellikleri eklemekte hiçbir sakınca görmüyorlar. Bu ikili bir anlatı da olabilir. Bu gerçek anlamıyla fantastik bir anlatı da olabilir. Fakat burada birazcık ciddi olmamız gerekiyor.
Yani spagetti western demiş olduğumuz şey bile Amerikalıların yaptığı bir şey değil. İsmi zaten spagetti. İtalyanların yaptığı bir şey. O yüzden aslında Japonların yaptığı bir şeyde de kendi özel tatlarının olması, Spaghetti Western'e gönderme, oldukça normal bir şey. Bu söylemiş olduğum Japonlardaki farklılıklarsa her alanda olabilir. Karakterlerin kıyafetlerinden tutun, güç sistemine kadar her alanda farklılıklar yapabiliyorlar. Bu tür kesinlikle spagetti western değil. Farklı bir tat olduğu ortada. Fakat tamamıyla ayrılabilecek kadar da farklarının olduğunu sanmıyorum. Ne de olsa hala da temelinde kovboylar ve ödül avcılığı bulunmakta. O yüzden bu senteze ben şöyle bir isim veriyorum. Batı anlamına gelecek şekilde Japonca Nishi'yi Western'le birleştiriyorum ve Japonların batısı, yani yaklaşık bütün dünya olacak şekilde Nishen diye adlandırıyorum. Bence iyi oldu. Kimse kullanmayacağına eminim ama bence Nishen çok güzel bir janra ismi oldu. Evet. Böyle. Neyse, beni bu yolculukta yalnız bırakmayan bütün katıl üyelerime ama özellikle C üyesi olan Sakata Gintoki, Incubus 336, Full Moon Over Fear Heaven, Persona Psikoloji Ankara, Spook falan, Puf Puf, Mei, CTRB, Urkale, Nazım, Metkan, Oishi, Hakan, Yukiro, Becir, M Çatlak Speedruns, Hüseyin Mutlu, Pafin, Ayberk Aybek, Y Can Akça'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.